E, provokatif e, hareketler, manipülatif hareketler e, ve öğrencileri sokağa çekmeye yönelik atraksiyonlar son derece yakışıksız. Bu ne eğitimci duyarlılığına yakışır, ne kamu ahlakına yakışır. Bu açıdan bunu e, sağlıksız bir yaklaşım olarak ve girişim olarak görüyoruz. Bu son derece tehlikeli. Siyasiler de, sivil toplum kuruluşları da, sendikalar, örgütlü yapılar da bu konuda e, çok duyarlı davranmak zorundalar. Biz de bu konuda hukuk büromuzla e, aynı durumdaki üyelerimize ilişkin toplantılar yapıyor ve yargı süreçleri için hazırlıklarımızı yürütüyoruz. Ama bunu öğrencileri buna alet ederek, okulları provoke ederek, okul iklimine zarar vererek, lise çağındaki çocukları politize ederek bunu yapmıyoruz. Bunu çok sağlıksız buluyoruz. Onun için ben bu yaklaşımı gelecek açısından da ülke açısından da çok sorumlu bir yaklaşım olarak değil, sorumlu bir yaklaşım olarak görüyorum. Bu konuda atama yetkisi Milli Eğitim Bakanlığı'nda ve Milli Eğitim Bakanlığı buna göre bir sistematik içerisinde bir tercihte bulundu ve bir süreç yönetimi yaptı. Burada görev yeri değişen e, öğretmenlerimiz oldu. Bu e, bizim üyemiz, başkasının üyesi, üye değil, işin bu kısmında değiliz. E, neticede e, bu bir tasarruf süreci ve hukuka da açık bir tasarruf. Dolayısıyla yargı yolu açık olan e, bir tasarruf. Onun için üyelerimizle ilgili bir yargı süreci yürütüyoruz. Bu konuda e, mağdur olduğunu düşünen ve e, yer değişikliğinden rahatsız olan üyelerimizle ilgili bir yargı süreci yürütüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza bu konuda e, özellikle e, olumlu adım attıkları için, beklentiyi görerek önemli olan bir adım attıkları için teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Bakanı'na da bu konudaki gayretleri için e, özellikle e, memnuniyetimizi ifade ediyorum. Ama devamını getirme konusunda da buradan beklentimizi bu vesileyle bir kez daha ifade etmek isterim. Adımın yeterli olmadığını, bu şartların zorlanması gerektiğini, dönem sonunda emekli olacak öğretmen kitlesinden sonra e, yeni adımlar atılması gerektiğini ve bu beklentiyi dikkate almak gerektiğini bu vesileyle ifade ediyorum.